Selamun Aleyküm arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz hepinize iyi seyirler diliyorum Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden ben Ahmet Eser Koyun Keçi platformu olarak tüm dünyayı yayın yapmaktayız arkadaşlar böyle videolarla evet sürümüz şu anda Mera'dan geldi iki posta ayrılmış durumda Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi köpekler şu anda Mera'dan geldiği gibi herkes yerini biliyor tabii ki e, buralarda zincirler var tabii ki e, Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bağlıyoruz tabii ki. Her köpeği yerini biliyor. Ee, evet arkadaşlar, herkes kendi yerine gidiyor tabii ki meradan gelince. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi, hepsi yerini biliyor. Hepsi bağı alışkın. Bu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. Evet, yeğen yani, tut bakalım kamerayı. Böyle. Evet arkadaşlar gel. Yeri. Yeri. Buna gel. Bura. Yerinizi bilmeyin. Karıştırmayın. Herkesin yeri ayrıdır tabii ki. Herkesin yeri ayrı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini yerine bağlıyoruz. Köpeklerimizin Evet arkadaşlar şimdi merak ediyordunuz hani ekmek yemek Yerken de köpekten videosunu da çeker misin diye. Bölümü hocam bu senin için çekiyorum tabi. Selam, saygılar, sevgiler olsun. Sen etrafı bir çek ben... Damızlık koşuklar. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi köpeklerimiz e, Tabii ki çok kıymetli e, fırından artan kuru ekmektir onlar için e, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, günde şu poşet 10 mil, 10 milyon lira e, sabah akşam onadan 20 milyon lira köpeklere feda ediyoruz e, gördüğünüz gibi e, bir ben sigara kullanmadığım için günde bir paket sigarayı köpeklere veriyorum arkadaşlar. En azından hayvan kursağından geçiyor tabii ki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Köpeklerimiz meradan gelince bu şekilde yerine bağlanıyor. Ee, fırından bayat ekmek dediğimiz yani bunlar da yumuşak aslında. Ama işte bir gün geçtiği için aradan bayat ekmek olduğu için biz daha ucuz yolla alıyoruz bunları. Boşede 10 liradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi e, köpek eğitimde alıştırmada tabii ki bu videomda da yer alacak. E, onlara söyledim şey tadını en sona bırakıyorum. Ona özel muamele yapıyoruz. Her evet e, köpeğimiz rızkını yiyor akşam meradan geldiği zaman bu şekilde yerlerine kadar <laughs> tamam sabret tamam, tabii köpekler biraz sabırsız oluyor tamam oğlum evet arkadaşlar bu şekilde köpek başı e, bir ekmek tabii bayağı simitler de var ortada tamam Köpekler bizim canımız ciğerimiz aileden bir ferdimiz gibi. Bu şekilde akşam yemeklerini yiyorlar. E, fırından almış olduğumuz bayat ekmeklerden tabii ki. Tabi onlar da o kadar kuru değil işin gerçeği. E tabii burada simitler de var. Bunlar hep bize poşet olarak geliyor. Yani gramaj olarak tabii ki. Sanmışsın yüzünden. Sen bekle. sana da ver. Evet arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi. O o. Evet. Evet. Bir ona bir ona. Evet. Tabii herkese kardeş payı yapıyoruz. Köpeğin tabii ki büyüklüğüne şeyine göre biz ayarlıyoruz onu. Devamlı için. Tabii bu küçük köpek olduğu için hepsine çok geliyor buna. Bununkini ötekinlere taksimliyoruz arkadaşlar. Tabii çoban köpen ne arabacıklı diye biri olmuyor. Evet, evet arada iç, yani böyle şey gibi yerler ama e, doyuyor yani yeterince doyuyorlar. Ve bunlar da tabii ki bu <laughs> şekilde. Evet. İşte orada iki köpek kaldı. Gel. tabii ki özel muamele yapıyoruz. Hem eğitim aşamasında olduğu için bu. Bazı şeyleri öğrenmesi gerekiyor tabii ki. Şimdi hayır. Sıranı bekle. köpeğiniz ee, hani başka bir köpek olsa burada ama bunu ben, buradan bunu önüne koymadı sürece yemez bunu. Hani köpeklere eğitim çok önemli. Şimdi bir şey daha şahit olacaksınız. Bak gördüğünüz gibi bekliyor burada. Ben önüne koymadı sürece yemez bunu. Şimdi üzerine keçinin süründen de sağacağım. Keçinin son günler tabi. Oradan da yani gelir orada bekler. Şimdi birkaç akşamda bir sağıyorum tabi keçiyi. Şimdi oradan köpekten gelip geçer. Öyle bir şey ama keçiyi bu yana geçeriz. Sıkıntı yok. Bu köpekten korktuğu için. Evet arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bak böyle bir şeye şahit olacaksınız. O keçiyi sağacağım ben buna. Gel yes, Golden, Golden, gel yes, Golden, Golden, gel. Gel tamam. Bunun içine Şöyle Evet, Hayır, bekle. Hayır. Ben önüne koyma kadar kesinlikle yemez yani. Küçük kere bundan eğitimini veriyoruz biz. yarın öbür gün meyve torbayı önüne koysak daha iyi yemez yani. Onun zarar diyen olduğunu bilir tabii ki. Tabi keçiyi de artık son günleri çoğaltıyoruz, şey bitiriyoruz. Tabi o şimdi biraz da telefonun şeyi oldu mı? Artık evet, aslında şurada oturup götünün beklemesi lazım. <laughs> Hadi otur kızım, otur, otur. Otur, otur, otur. Aferin, tamam bekle öyle. Bekle, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani köpek deyip geçmeyin. Nasıl eğitirseniz öyle alışır. Yani köpek her şeyden anlar yani. Yeter ki siz ona iyi davranın, iyi eğitin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerine sütünü sağladık. Evet. şu gel. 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 Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. köpek köpek eğitmez çok riskli e, bir eğitim. muhatap isteyen sabır Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bazı köpekler kendi ekmek öndekene bağlattırmaz. Ama görüyorsunuz hiç sorun yok. Demek ki ilgi sevdi her şeyi sevdi. Önünden ekmeği alın. Sevdi şey, hiçbir şey yanmaz. Gördüğünüz gibi bunu burada yiyecek arkadaşlar. Ondan sonra ee, bu şekilde Köpeklerin bakımı, nereden gelince bağlanması, e, bu köpeklerimiz içeride kaldı. Ona da bir ekmek bıraktık tabii ki. O ilk önce adını yiyecek, yani bu da şimdi yiyecek. E, bu şekilde. Bu şimdikin e, ilgi şey istediği için buna daha çok böyle eğitim göstermek lazım. E, buna ilgi gösteriyoruz tabii ki. Büyüyünce bunu da bir daha övürdükleriyi gibi oluruna bırakacağız. Ama her şey encelikten olur, yok o benim köpen tavuk yiyor. Yok bu benim şeyim şey ya şey kesinlikle kuzu yiyor. Adeta başka köpekler anasından yavlayan kuzu daha iyi. Yiyor. Ama bizde böyle bir sorun olmaz. Neden olmaz? Çünkü eğitimle başlıyor her şey. Gördüğünüz gibi bir şeye şahit oldunuz. keçi sağdım sütün şey ben izin vermedi sürece yemez. Evet arkadaşlar koyun keçi platformu olarak Instagram'da, Youtube'da, Facebook'ta Beni takipte kalın hoşça kalın dostça kalın Allah'a emanet olun diyorum.